İyi günler arkadaşlar. Bugün Supara Yayınları'nın iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Türkiye geneli birinci A Y T denemesinin geometri soru çözümleriyle beraberiz arkadaşlar. En kısa zamanda da arkadaşlar Supara Yayınları ve Ekstrem Yayınları'nın yapılmış denemeleriyle de arkadaşlara geometri sorularının çözümlerinde faydalı olmaya çalışacağım. Hazırsanız deneme çözümlerimize başlayabiliriz. yirmi yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Kosinüs kare yetmiş eksi bir bölü iki sin kare yüz on eksi bir artı kos kare yetmiş ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi hatırlayalım arkadaşlar. iki kare toplamı nasıl? Sinüs kare yetmiş direkt sayıyla yazalım. Artı kosinüs kare yetmiş eşittir nedir? Bir de hatırlarsak. Burada baktığımız zaman ne var elimizde? Kosinüs kare yetmiş eksi bir, yani bir bu tarafa atılmışsa bunu da öbür tarafa ata, atalım hemen. Kosinüs kare yetmiş arkadaşlar eksi bir neye eşit olmuş oldu? Eksi sin kare yetmişe eşit olmuş oldu. Yani buradaki değerin yerine biz bunu yazabiliriz. Şöyle eşittir diyelim. Eksi sin kare yetmiş olarak kullanalım. Şu kısma baktığımız zaman sinüs arkadaşlar yüz on sinüs yetmişe eşitti. O zaman burası iki sinüs kare yetmiş olarak yazdım. Eksi bir artı kosinüs kare yetmiş ifadesine bakalım. Şuraya dikkat ederseniz bu da biraz önceki ifadenin aynısı burada yine var bakın arkadaşlar. Ne yapmış olalım burada da dikkat ederseniz, değil mi? Bir bu tarafa geçmiş, bu tarafa atılmış. E yine bu bu tarafa atılmış. Yani şunun yerine biz eksi sinüs kare yetmiş yazabiliriz. E peki burada baktığınızda iki sinüs kare yetmiş eksi sin kare yetmiş varsa bunu çıkartırsak arkadaşlar bir sin kare yetmiş kalmış olacaktır. Buraya da sin kare yetmiş yazdık. E bunlar sadeleştiğinde eksi bir olacaktır. Demek ki cevabımız A olmalı diyoruz. yirmi sekizinci sorumuzda Gökhan öğretmen O noktasında birbirine dik olan D bir ve D iki doğrularını çizdikten sonra tanjant alfa eşittir dört olacak şekilde pembe renkli A B çizgisini, tanjant beta iki olacak şekilde mavi renkli B C çizgisini, tanjant teta bir olacak şekilde yeşil renkli C D çizgisini çiziyor. Çizgilerin D bir doğrusu üzerindeki dik iz düşüm uzunlukları eşit ve altı birimdir. Buradan bir bilgimizi aldık. Dik iz düşüm dediğimiz zaman bir doğru parçasının veya bir doğru ne diyelim bir e, kenarda olabilir bu arkadaşlar. Bunun bir doğrunun veya bir yüzeye iz düşümü dediğinizde dik iz düşümü o noktalardan, uç noktalarından indiğimiz dikmelerdir arkadaşlar. Dik indiğimiz zaman şuradaki renk değiştirelim.
Şu parçamız arkadaşlar dik iz düşüm uzunluğu olmuş olacaktır. Eğer parçamız yüzeye dik ise arkadaşlar nokta olarak düşecektir. Kendisi paralelse eğer kendi uzunluğu olarak düşmüş olacaktır. Şimdi burada bahsettiğimiz bilgiyi bakalım ne diyor? İz düşüm uzunlukları eşit ve altı birimdir. O zaman B'den şöyle dik indik arkadaşlar. O zaman bu uzunluğumuz altı birim olmalı. C'den dik iz indik. Şu uzunluğumuz iz düşümü altı birim olmalı. Arkadaşlar C D'nin de dik iz düşümü şöyle bakarsanız bu altı birim olmalı. O zaman bu da altı olacak. Burası on iki. Demek ki şu uzunluğumuz on sekiz birim olarak verilmiş oldu. Buradan anladığımız bilgi. Eğer Gökhan öğretmen pembe çizgiyi arkadaşlar devam ettirseydi D iki doğrusunun K noktasında şöyle devam ettirelim. Pembeyi kırmızı olarak biz kullanalım. K noktasında kesecekti. Peki burada arkadaşlar tanjant alfamız dörttü. E, o zaman bu on sekiz ise bu uzunluğumuz ne olmalı arkadaşlar? dört katı olacak. on sekiz çarpı dört ne oldu? yetmiş iki birimdir bu uzunluğumuz. Tanjant betamız iki idi bakın arkadaşlar. Tanjant betamız iki, şimdi onu kullanalım. Şöyle e, mavi çizgiyi devam ettirseydi mavi çizgi arkadaşlar D iki doğrusunu L noktasında kesecekti. Şöyle mavi çizgimizi de devam ettirmiş olalım. L noktasında kesmiş olsun. Peki bu uzunluğumuz on iki. Tanjant betamız da iki katı olduğu için arkadaşlar burası da yirmi dört olmalı. Peki tanjant alfamızı yine burada kullanalım. dört kattı. altı çarpı dört şurası yirmi dört oldu. Ee, yeterli olur mu? Şöyle bakalım. Burası da yirmi dört. Bizden K L uzunluğu isteniyor. Herhalde yeterli oldu arkadaşlar. Çünkü bakın şu uzunluğumuz yetmiş iki. Burada bir yirmi dört birim. Burada da yirmi dört birimimiz var. kırk sekiz birimimiz var. Farkını alırsak arkadaşlar ne olacaktır? Şuradan dört, yirmi dört cevabımız D olmalıdır diyoruz. yirmi dokuzuncu sorumuzda A B C dik üçgenin iç teğet çemberi kenarlara D, E ve F noktalarında teğettir. A D E üçgeni D E boyunca katlandığında bakın arkadaşlar verilenimiz burada. Katlama kelimesi açı, uzunluk ve alanda değişme olmayacaktı. A noktası çember üzerindeki A üssü noktasıyla çakışmaktadır. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Şu açımız alfa olsun. Katladığımızda bu açımız alfa olacaktır. Bu uzunluğumuz buraya eşit olacak. Şu uzunluk ki arkadaşlar bu da eşit olmuş. Niye? Çembere çizilen teğetlerimiz eşit olacaktı hatırlarsanız. Bu şekilde düşünebiliriz. A üssü noktası çember üzerine geldiği için alfamız burada arkadaşlar çevre açı konumundadır. O zaman gördüğü yay ne olmalıdır? iki alfa olmalıdır. Peki çembere çizilen teğetlerimiz birbirine eşit olduğu gibi açıyla ilgili düşüncemiz de şuydu. Bu açımıza alfa dersek Ve aynı zamanda şu teğet yayımızın uzunluğu beta olarak verilmişse alfa ile beta'nın toplamı ne kadar olurdu arkadaşlar? yüz seksen olacaktı hatırlarsak. O zaman burada baktığınız zaman iki alfa ile alfanın toplamı alfa artı iki alfa eşittir yüz seksenden arkadaşlar. üç alfamız yüz seksen, alfamız altmış olmalı. Peki alfamız altmış ise arkadaşlar C açımızda ne olacak? otuz. Bizden de A C B açısının ölçüsü istendiğine göre cevabımız C olmalıdır diyoruz. otuzuncu sorumuzda Selin odasının kapısına yerden elli birim yükseklikte A ve B noktalarına birer çivi çakıp arasına yirmi birim çaplı yarım çember biçimde bir askı asıyor. yirmi birim çap dedi arkadaşlar. Bilgilerimizi alalım. Yarı çapımız on birim olarak aktarmış olduk. Peki A ve B noktalarına çivi çaktı yirmi birim. Buradaki C ve D noktalarımız nerede? Ona da bakalım arkadaşlar. Yarım çember üzerindeki C D yayımız şurası bakın doksan derece olarak ifade edilmiş. Belirlenen C ve D noktalarına astığı iki kurdalenin de yere yakın uçları yerden on birim uzaklıkta. Şu ucun yere uzaklığı on birim, şu ucun da yere uzaklığı on birim olarak verilmiş. Şimdi C'den asılan kurdalenin uzunluğu otuz iki birim. Şurası otuz iki birim olarak verildiğine göre D'den asılan kurdalenin uzunluğu kaç birimdir? X soruluyor arkadaşlar. Şimdi C ve D noktaları çemberin üzerinde olduğuna göre arkadaşlar bunların merkeze olan uzaklıkları da yarıçap on birim olmalıdır diyoruz. Şöyle aktardık. Peki bu durumda merkez açımız gördüğü yaya eşit olacağı için doksan derecemiz. Bu doksan sihirli verimiz arkadaşlar. Hemen niye? Bunu hemen hatırlayalım. Şöyle üçgende bu açımız doksan olduğu an arkadaşlar bu iki üçgenimiz ne olurdu hemen? Benzer hale gelirdi. Alfa artı beta doksan, alfa artı beta doksandan açı açıdan benzer. Hemen şöyle uzatıyorum bakın arkadaşlar. Hemen alfa artı beta doksan, alfa artı beta doksan deyip açılarımızı aktardık. Peki doksanların karşısı ona on birbirine eşit olduğu için bu iki üçgen benzerden öte eş hale gelmiş oldu arkadaşlar. Değil mi? Peki tamamı elli birimdi. Bu uzunluğumuzun tamamı elli birim olacak. on, otuz iki, on daha kırk iki ne kaldı? sekiz. Alfamızın karşısı sekiz ise burada da alfamızın karşısı sekiz olacak. O zaman bu uzunluklarımız da altı, sekiz, on üçgeninden altı olacaktır. Toplam elli birim arkadaşlar neye eşit? Bakın altı, x ve on. Yani on altı artı x eşittir elli birim olacaksa x'imiz otuz dört birim olmalıdır diyoruz. Demek ki kurdalenin uzunluğu otuz dört ise cevabımız A olmalıdır diyoruz. otuz birinci sorumuzda dik koordinat düzleminde bir doğrumuz verilmiş arkadaşlar. Bir doğrunun verilme sebebi arkadaşlar nedir diyoruz? bir. Eğimini almak. iki. Grafiğini çizmek. Grafiğini nasıl çizeriz? Doğru denklemimiz eksenleri kestiği noktaları bilinen doğru denklem şeklinde. X'imizi eksi yirmide kesmiş arkadaşlar. Şöyle eksi yirmi. Y'mizi de on beşte kesmiş. Şöyle on beş aktaralım ve doğrumuzu şu şekilde çizmiş olduk.
Bu doğruya paralel, yani eğimi bununla aynı olsun istiyor arkadaşlar. Ve orijine üç birim uzaklıkta. Şimdi orijine üç birim uzaklıkta noktalar çember demektir. Ama doğruya paralel ve orijine üç birim uzaklıkta olan doğrudan kastettiği için arkadaşlar direkt doğruya üç birim uzaklıkta buna paralel. O zaman şöyle yapalım isterseniz. Buna bir paralel doğru düşünelim ve orijine üç birim uzaklık dediğimizde üçümüz bu olacaktır. Ama biliyoruz ki paralel bir de böyle olabilir ve üç birim bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Şimdi bu dikten bakın dikme. Değil mi? Bir dikten dikme ifademiz var. Peki bu doğrumuzun arkadaşlar uzaklığı ne kadardır dediğimizde dikkat ederseniz orijine olan uzaklığı ne kadardır diye baktığımızda on beş, yirmi, yirmi beş üçgenimizde dikme ortaya çıkıyor. Yani Öklit'ten. Burada ne yaparız? B çarpı C on beş çarpı yirmi eşittir H diyelim. H çarpı yirmi beşten H'ımız on iki olarak gelmiş olacaktır. Bu uzunluğumuz komple on iki. Şuraya da dokuz yazabilirsiniz. Bakın burada hemen dikkatinizi çektiyse arkadaşlar bir kelebek benzerliğimiz var. Şöyle bir kelebek benzerliğimiz var. Buranın yüksekliği on iki, burası üç. Benzerlik oranımız o zaman on iki bölü üç. Peki o zaman burası yirmiye x demiş olsaydık, yirmiye x demiş olsak dört katı olduğu için x'imiz beştir diyebiliriz arkadaşlar. X'imiz burada beş birim. Şimdi x ekseni kestiği noktanın apsisi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Eğer burasıysa beş olacak ki cevaplarımıza A şıkkıdır. Bir de bu tarafta olabilirdi arkadaşlar. Şurası olabilir. O zaman da benzerliğimizden e, şu üçe üç olduğu için zaten bu da eksi beş olarak gelmiş olacaktır. E, şıklarda tabii ki artı beş olarak olan var. Demek ki cevabımız A'dır diyoruz. otuz ikinci sorumuza da arkadaşlar O merkezi çeyrek birim çember. Bakın birim çember, yani yarıçapımız bir olan bir çemberimiz var elimizde. Şöyle yarıçapımız bir. A da çember üstünde olduğu için bunun da arkadaşlar merkez uzaklığı birdir diyoruz. A B çapı x eksene dik olan yarım çember. A B çapımız diyor. O zaman bunun da bir merkezi olmalı. M diyelim arkadaşlar. Ve yarıçap itibariyle de buna R'ye R demiş olalım. A O C açısının A O C açısının alfa olduğuna göre A D uzunluğumuz, şuradaki A D uzunluğumuzun arkadaşlar e, hangisiyle ifade edilebilir şıklardan A D uzunluğunun hangisinin eşit olduğunu bulmamız istenmiş. Elimizdeki bilgileri yine tartmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü sistemimiz verilen okuma ve kullanma sanatının üzerinden çözüm yapıyoruz. A B çapı dedi. Çap verisinin bize getirisi nedir diye baktığımız zaman arkadaşlar çap yarıyı ifade edebilir. O merkezi tarif edebilir. R R yazdık zaten. Ama bir üçgende çapın ucundan arkadaşlar bir doğru çıktı gidiyorsa bu çapı gören çevre açı doksan bilgisini çağıracak demektir.
O zaman D ile B'yi birleştirdiğimde ben çapı gören çevre açı doksan şeklinde elde edebilirim. Peki bakın hemen açımı dağıtabilirim. Alfa artı beta doksan, beta alfa, alfa beta doksan diyebilirim. Şimdi A D uzunluğu istendiği için şu üçgene bakın arkadaşlar. A D uzunluğuyla ilgili ne yazabilirsiniz? Hemen büyük üçgende de alfayı yazabilirim. Küçük üçgende. Burada sinüs alfayı yazmak istiyorum. Küçük üçgende sinüs alfa nedir diye şu üçgende yazarsam A D uzunluğu bölü hipotenüs, karşı bölü hipotenüs iki R olarak yazabilirim. Peki büyük üçgende de arkadaşlar sinüs alfayı yazarsanız şu A O B üçgeninde sinüs alfa yazarsanız orada da iki R bölü bir olarak karşı iki R bölü bir. Yani iki R yerine sinüs alfa yazılabilir demektir. iki Y yerine göre sinüs, sinüs alfa yazarsanız A D uzunluğumuz neye eşit olmuş oldu arkadaşlar? Sinüs alfa çarpı sinüs alfa yani sinüs kare alfaya cevabımız E olmalı diyoruz. otuz üçüncü sorumuz bir A B C ikizkenar üçgeninde hemen taslağımızı çizmeye başlayalım arkadaşlar. Bir A B C ikizkenar üçgenimizde K noktası bu üçgenin açıortaylarının kesim noktası. Şimdi ikizkenar üçgende biz biliyoruz ki tabana inen dikmemiz arkadaşlar hem tabanı ikiye böler kenar ortay hem de açıyı ikiye böler açıortay. Yani K noktası bunun üzerinde bir yer olmalıdır diyebilirim hemen. K noktasından B C kenarına bir paralel çizildiğinde, K noktasından B C kenarına bir paralel çizdiğimizde arkadaşlar A B kenarını T noktasında kesmektedir diye aktardık. Peki devamında bilgilerimizi şöyle hemen alalım. A B C açımıza diyor alfa, B T uzunluğumuza bir birim dersek A T uzunluğu için şu uzunluk için arkadaşlar aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir diyor. Şimdi paralel çizildiği için açımız doksan, açımız alfa olarak aktardık. K noktası için ne demişti arkadaşlar bize? Açıortayların kesim yeri. Peki o zaman B'den G ile K'yı birleştiren doğrumuz da açıortay olmak zorunda. Açıortayın paralelde işi nedir arkadaşlar? İç tersten eşitlik verip bir ikizkenar satmaktır. Yani B T bir ise T K da bir birim olmalıdır diyoruz. Peki şu üçgenimize bakalım hemen arkadaşlar. Kosinüs alfa yazarsak kosinüs alfa eşittir bir bölü A T uzunluğuna. O zaman A T uzunluğumuz ne olmalı? bir bölü kos alfa diyoruz. E bu da şıklarda ne olarak gösterilmiş? Sekant alfa olarak gösterilmiş. Demek ki cevabımız Denizli'dir diyoruz. otuz dördüncü sorumuzda da şekilde arkadaşlar dik koordinat düzleminde tepe noktası A on beş virgül yirmi. Şimdi koordinatın verilmesi hemen bir başlangıçtır arkadaşlar. Şöyle buranın on beş, buranın yirmi olduğunu göstermemiz gerekir. Ee, on beş olan A üssü A O B ve A üssü O B ikizkenar üçgenleri. İki tane ikizkenar üçgenden bahsediyor arkadaşlar. Şunlar İkizkenar üçgenmiş. Bunlar da ikizkenar üçgenmiş şeklinde. Ama devamında diyor ki O A üssü uzunluğu O A'ya eşit. Yani bunlar da eşit olarak birbirine. Hepsi eşit verilmiş. B B üssü on altı birim. Şimdi ikizkenar üçgende arkadaşlar inen dikme taban ikiye böldüğü için bu uzunluğumuz da on beş. on altı ise buraya bir kalır. O zaman O B uzunluğumuzda da on dört kalacaktır. Yine ikizkenar üçgenimiz olduğu için tabana bir dik indiğimizde bu uzunluğumuz yediye yedi olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu üçgenimiz bizim on beş, yirmi, yirmi beş üçgenimizdi. Peki O A ve O A üssü eşitse bu uzunluğumuz da yirmi beş. O zaman burada bakın bir dik üçgenimiz hipotenüsü yirmi beş, dik kenarı yedi. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenimizden A üssü noktasının koordinatını da yedi virgül yirmi dört olarak elde edebiliriz. Bakın arkadaşlar ne istediğimize bakmadık bile. Çünkü verilen okuma ve kullanma sanatı mantığında arkadaşlar geometride verilenleri aktardığınızda sonuç çıkar zaten. Buna göre A üssü noktasının koordinatları toplamı e, yedi ile otuz dördün toplamı da nedir arkadaşlar? otuz bir olmalı. Cevabımız B'dir. otuz beşinci sorumuzda dik koordinat düzleminde D bir ve D iki doğruları A sıfır virgül altı hemen aktaralım. altıyı aktardık. Dik kesişmektedir. Şimdi baktığımızda verimize dikten dik Öklit'e müsait bir soru olduğunu anlayabilirim arkadaşlar burada. Alanların farkı dokuz birim kare iki anlamı taşıyabilen bir veridir arkadaşlar bizim için. Okuma ve kullanma sanatında. Bir, bul eşit, yani bul ifade et, bulamıyorsan harfle ifade et demektir. Peki diyoruz D bir doğruların eğimleri toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle x şöyle y diyelim. Bizden istenene odaklanalım. Nedir? Bunun eğimine bakarsanız D bir doğrusunun eğimi M bir dersek arkadaşlar altı karşı bölü şey, y bölü x dikkat ederseniz. M iki doğrumuzun da arkadaşlar eğimi önce geniş açı olduğunu görüyorum. Eksi yine y bölü x'ten altı bölü y. Bizden istenen arkadaşlar bunların toplamı yani altı bölü x eksi altı bölü y isteniyor. Bunu da düzenlerseniz y ve x dersek şöyle altı y eksi altı x bölü x çarpı y. Bir tık daha düzeltirsek altı parantezinde y eksi x bölü x çarpı y istenen diyoruz arkadaşlar. Peki elimizde bulabileceklerimize odaklanıyoruz bu durumda. Neleri bulabiliriz? Bakın dikten dik Öklit'ten değil mi arkadaşlar? altının karesi otuz altı x çarpı y'dir. Demek ki x çarpı y'yi bulabildik, otuz altı diye yazdık. Başka alanların farkı diyordu arkadaşlar. Alanların farkını yazalım. S bir alanı altı çarpı y bölü iki dik üçgenin alanı eksi S iki alanı da arkadaşlar altı çarpı x bölü üçgenin dik üçgenin alanı. Yine sadeleşirseniz üç değil mi? Ee, y eksi üç x'in dokuz olduğunu görüyoruz. Bakın burada y eksi x'imiz üç olmalı. Peki y eksi x'imiz yerine de üç yazdık arkadaşlar. on sekiz bölü otuz altı sadeleşirse bir bölü iki olacak. Demek ki cevabımız C olmalı diyoruz.
otuz altıncı sorumuzda da taban çapı altı birim olan diyor. Çapımız altı birim olduğuna göre yarıçapımız üç birim olarak elde etmiş olduk. Bardağın içine bir ucu taban merkezinde olacak şekilde bir çubuk yerleştirildiğinde çubuğun iki birimlik kısmı dışarıda kalmıştır şekil birde. Çubuk şekil ikideki gibi tabana dik konuma getirildiğinde üç birimlik bir kısım dışarıda kalmıştır. Şimdi şöyle yükseklik veya uzunluğa x dersek toplam çubuğun uzunluğu x artı üç olmuştur. Peki diyoruz bu durumda da burası x artı üç olacaksa buraya x artı bir kalacaktır. E, bu uzunluğumuz, yüksekliğimiz yani bardağımızın yüksekliği x demiş olduk arkadaşlar. Elimizdeki bilgiye baktığımızda bir dik üçgenimiz var. üç, dört, beş üçgen olarak hemen görebiliyoruz arkadaşlar. Birer ardışık bakın hemen. E peki diyoruz o zaman bizden istenen ne? Bardağın hacmi. Taban alanımız belli. Bir prizmanın hacmi nasıl bulunurdu? Taban alanı çarpı yükseklik olarak. Taban alanımız pi r kare, yarıçap pi r kare dokuz çarpı yüksekliğimiz de dört olarak elde ettiğimize göre dört çarpı dokuz otuz altı pi bizim için hacmimizdir. Cevabımız B olmalı diyoruz. otuz yedinci sorumuzda da dik koordinat düzleminde bir köşesi orijinde olan A O B üçgenin A ve B köşe koordinatları verilmiş arkadaşlar. Şimdi dik koordinat sisteminde olayı bir görmeye çalışalım. X eksenimiz, Y eksenimiz şöyle görelim. Dik koordinat sistemimiz. A noktamızın koordinatları iki virgül dört. Tabi bunu nasıl görüyoruz arkadaşlar? Hemen şöyle iki virgül dört. B köşesinin koordinatı da B'yi burada düşünebiliriz. Bu tarafta da düşünebiliriz arkadaşlar ama şu anda bilmiyoruz. A O B üçgenimizi çizmiş olduk şu şekilde taslak olarak. A O B üçgeninin diklik merkezi A köşesi. Bir üçgenin arkadaşlar diklik merkezinin bir köşe olması bunu dik üçgen olarak tarif etmiş olacaktır. O yüzden A açımız doksan. Peki dikten dik indiğimize göre Öklit'i kullanabilirim. dördün karesi on altı, iki çarpı sekiz on altı olacaktır. Şöyle H diyeyim buraya da arkadaşlar. Toplamda O B uzunluğu A virgül sıfırdı. A'mızın buradan on olduğunu elde etmiş olduk. Çevrel çemberinin merkezi K noktası. Bir üçgenin çevrel, yani dik üçgen olduğu için de arkadaşlar çevrel çemberinin merkezi hipotenüs. Bir dik üçgende çevrel çemberimiz hipotenüsümüzün ortası merkezi olmuş olacaktır. O zaman merkezimizde arkadaşlar K noktası dediği tam orta, yani on ise burası beşe beş, bu uzunluğa da üç kalmış olur. Ve ağırlık merkezi G noktası. Ağırlık merkezi de kenarın ortası, kenar ortay olarak karşımıza çıkacağı için arkadaşlar şu kenar ortayımız olmuş olacak. Ağırlık merkezi de bizim için burada bir noktadır.
Peki buna göre G ve K noktalarından geçen diyor arkadaşlar. Artık bakalım G ve K noktalarından geçen şu doğrumuz olmuş oldu. Bu doğrunun eğimi kaçtır? E bu doğrunun eğimi için hemen bakıyorum arkadaşlar. Eksi bir kere eğimimiz, geniş açı. Sonra y bölü x bakın dört bölü üç yeterli oluyor. Eksi dört bölü üç bizim için eğimimiz olmalı. Cevabımız D'dir diyoruz. otuz sekizinci sorumuza da dik koordinat düzlemde A B C D karesinin bütün kenarlarımız eşit ve açılarımız doksanar derece bilgisini alırız. B köşesinin y eksenine göre simetrisi B üssü noktasıdır diyor. B köşesinin y eksenine göre simetrisi ne kadar gittiysek o kadar daha gidebileceğimiz bir noktamız olacaktır. Şöyle B üssü noktamızdır arkadaşlar diyoruz. Kenar olarak da şöyle isterseniz çizersek görebiliriz. A üssü de buraya gelmiş olur. C köşesi orijine göre simetri alınıyor. Daha sonra C üssü noktasıymış. Birazdan alalım. Ve bu durumda B üssü, D, C üssü noktaları doğrusal ve D noktasının koordinatı verilmiş. D noktasının koordinatı eksi ikiye sıfır verilmiş. Buraya iki olarak aldık arkadaşlar. Şu uzunluğumuza A dersek ne kadar gitmiştik? A artı iki. Bu uzunluk da A artı iki olacak. Yani karemizin bir kenarı A artı dört olarak elde edilmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ne demişti? C köşesinin orijine göre simetriği C üssü noktası ama aynı zamanda B üssü, D, V üssü, D ve C üssü noktaları doğrusal. Şimdi hemen şöyle B üssü, D ve C üssü şöyle alalım arkadaşlar. Doğrusallığını görmek istiyorum. Önce C üssü buraya gelsin. Ve C'nin de orijine göre simetrisi C üssü. Yani C'nin de orijine göre simetrisi C üssü noktasını birleştirelim. Simetri noktanın noktaya göre simetrisi ise arkadaşlar ne kadar gittiysek o kadar doğrusal olarak gittiğimiz nokta demektir. O zaman burada bir O noktasının orta nokta olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Peki orta noktadan bakın bir paralel çizilmiş iki birim. Bu uzunluğa paraleldir. O zaman orta taban iki ise bu uzunluğumuz dört. Yani A'mız dört olmuş oldu. Bir kenarımız bu durumda sekiz olmuş oldu. A'mız da şurası da dört artı iki altı oldu. Bizden de B noktasının koordinatları toplamı isteniyor. Bakın arkadaşlar altı virgül sekiz B noktasının koordinatlarıdır. Ve toplamı da on dört olmalı. Cevabımız B olacak diyoruz. otuz dokuzuncu sorumuzda da birbirine D, E, F, K, C noktalarında teğet olan beş tane çemberden buradaki teğet şekilde baktığımızda dıştan teğet olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. dört tanesinin merkezleri pembe renkli karenin köşeleri olup bu çemberlerden ikisine A ve B noktalarında teğet olan D doğrusu verilmiştir. Buradaki bilgilerimizden alacağımız bir kare oluşmuş arkadaşlar. Şöyle doksanar derecemiz var. Yarıçaplarımız R kare itibariyle oluştuğuna göre arkadaşlar bu kenarlarımız da R, R yani eş çemberlerdir bunlar.
Arkadaşlar aynı şekilde merkez A'da teğet olduğuna göre dik yarıçapımız, yine merkez teğet dik yarıçapımız, dıştan teğetle merkezler birleştirirsek burası da R R iki R diyebiliriz. Şimdi sorumuz diyor ki pembe boyalı bölgenin alanının yeşil boyalı bölgenin alanının oranı kaçtır? İşlemlerle yapılabilir belki ama şimdi direkt olarak görebildiğimiz bir bilgimiz var şurada. Bakın bir dikdörtgenimizin, şu dikdörtgenimizin alanında taralı alan dediğimiz S diyelim isterseniz arkadaşlar. Bu dikdörtgenin alanı R, iki R'ye değil mi? Ve iki tane çeyrek, da, çeyrek dairenin çıkartıldığı alandır. Şöyle birleştirdiğinizde E ile K'yı bakın bu şekiller aynı arkadaşlar. Buradaki S'imiz buraya gelecektir ve buraya gelmiş olacaktır. Öyleyse bizden baktığımızda pembe boyalı alanımız iki S'tir. Yeşil boyalı alan S olduğuna göre direkt oran iki olarak gelmiş olur. Cevabımız E olmalı diyoruz. kırkıncı sorumuza da şekil ikide şekil birdeki koninin açımı verilmiştir arkadaşlar. Koninin açık hali şekil üçteki gibi bir düzgün altıgen içine yerleştirilmiş. L K uzunluğu kök üç eksi bir santim olduğuna göre koninin taban yarıçapı kaç santimdir deniyor arkadaşlar. Şimdi koninin taban yarıçapı buraya monte edilmiş. Şöyle bakalım. Düzgün altıgenimiz ne demektir arkadaşlar? Bütün kenarlarımız eşit, açılarımız altmış ve bu köşegen kenarın iki katıdır arkadaşlar. Ve altmış altmış diye parçalanır. Şimdi buraya bakın teğet konduğuna göre şu yarıçapımıza altmışı altmışı yazarsak altmışın karşısı olduğu için x kök üç olarak başlamış olsaydım otuzun karşısı x olacaktı. Ve hipotenüsümüz şu uzunluğumuz iki x olacaktı arkadaşlar. Şöyle isterseniz farklı bir renkle e, gösterelim. Şu uzunluğumuz iki x olmuş olacaktı. otuz altmış doksan üçgenimizi burada kullanmış oluyorum. X kök üç dedim. altmışın karşısı otuzun karşısı x, hipotenüste iki x olmalı diyoruz. Yarıçapımız x kök üçtü. Burası da x kök üç arkadaşlar. Şuraya kadar. L K uzunluğumuz kök üç eksi bir. Şöyle ekledim kök üç eksi bir. Peki bu uzunluğumuz nedir arkadaşlar dikkat ederseniz? Ana doğrumuzdur. Şöyle A diyebilirim. Belki A demiş olayım şöyle. Peki diyoruz. Açımız bakın yüz yirmi derece. Bu açımız yüz yirmi derece olarak gelmiş oldu. Bununla taban yarıçap arasında bir bilgimiz vardı konuda. Alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü L oranımız vardı. R ana doğrumuz, işte taban yarıçapımız bizim burada x kök üç olarak elde ettiğimiz bilgimiz arkadaşlar. Alfamız yüz yirmi. O zaman L'miz ne olmalı? üç katı üç x kök üç, yani ana doğrumuz üç x kök üç olacaktır. Şöyle üç kök üç x diyebiliriz. Taban yarıçapımızı da şuraya aktarmış olayım. X kök üç olarak.
Bizden de bu isteniyor arkadaşlar. Peki diyoruz bir kenarımız şöyle üç kök üç x olduğunu, buraya kadar da üç kök üç x'tir arkadaşlar. Peki bu uzunluğumuz kenarımızın iki katı olacaktır. Yani şu uzunluğumuz da arkadaşlar üç kök üç x olmak zorundadır. O zaman yazalım. üç kök üç x dediğimiz uzunluğumuz burası üç kök üç x uzunluğumuz. Neyden oluşuyor bakın arkadaşlar. bir iki x var. Artı x kök üç var. Artı kök üç eksi bir var arkadaşlar. Şimdi elimizdeki bilgileri bir yere toplamaya çalışalım. Buna göre bir işlem yapacağız diyoruz. Bilgimizi bu tarafa atarsak arkadaşlar üç kök üç x'ten x kök çıkarsa iki kök üç x. iki x'i de atalım oraya. iki x eşittir kök üç eksi bir kalır. X parantezi iki x parantezini alalım. Kök üç eksi bir kök üç eksi bir sadeleşirse x'imiz arkadaşlar bir bölü iki olarak elde edilir. Bizden istenilen de taban yarıçapı yani x kök üç istendiğine göre arkadaşlar cevabımız kök üç bölü iki olmalı. Yani C olacak diyoruz. kırkıncı sorumuzun çözümüyle de arkadaşlar A Y T denememizin sonuna gelmiş olduk. Ee, bir dahaki denemelerimizde Supara, Ekstrem ve Merkez Yayınları'nın denemelerinde şu anda bu yayınlarımızda deneme göndermiş oluyorum. Ee, buluşmak üzere, hoşça kalın diyorum arkadaşlar.